Merhaba. Bugün sizlerle birlikte çizimlerimi sizlerle paylaşacağım. İlk önce bir çizim yapmak istiyorum sizlerle. İlk önce bir göz yapalım. Ben neden sadece kalem, silgi kullanıyorum? Boyalı kalemle resim yapmayı sevmiyorum. Bilmiyorum, sevmiyorum. Boyalı kalemlerim şuradaki, şuradaki görüyorsunuz herhalde dolapta. Ama şuradaki kırtasiyelerin orada değil. Ben onu kaldırdım. Okul açılırsa falan filan diye. O zaman kullanırım. İlk önce göz yapmaya başlayalım. Bu arada benim e, TikTok'ta da kanalım var. Genellikle TikTok'ta gezinirim. Yani YouTube'da da gezinirim ama genellikle TikTok. TikTok e, benim yaşam yani nasıl desem yaşam yaşamam için bir neden. Yani TikTok'ta e, bayağı güzel içerikler yapmama rağmen, öyle mi başlasam, <laughs> öyle mi desem, yapmama rağmen emeğimin karşılığını alamıyorum ve bu beni çok üzüyor. TikTok'ta en sevdiğim TikToker Cellat otuz altı, Ceren Yıldız. Onlar, bir de Yaren Alaca. En güzel bulduğum TikToker'lardan birisi Cemre Solmaz. Ha bir de Cemre Solmaz'ı çok seviyorum. Cemre Solmaz'a buradan öpücüklerimi yolluyorum. Bütün TikToker'ların seviyorum ama bilmiyorum. Onlar ayrı bir seviyorum. En sevdiğim TikToker'lar dediğim gibi Cemre Solmaz, Ceren Yıldız, Cellat otuz altı, bir de Yaren Alaca. Tabii Merve'yi de seviyorum. Merve'yi eklemeyi unutmuşum, özür dilerim. Bir de Merve. Resim yapmak hiç de yine kolay değil yani. Kolay değil. Herkes diyor ki resim yapmak çok kolay. Size nasıl desem size? Resim yapmak zor arkadaşlar. Kolay bir şey değil. Gerçekten hiç kolay bir şey değil. Çünkü bunu nasıl figür yapıyorsun diyorlar. Benim yani nasıl desem size? Ben küçüktüm. Resim yapmaya başladığımda. Hakikaten çok küçüktüm. Ben çok severdim resim yapmayı. Çok severdim ama maalesef ama maalesef hiç yapamazdım. Bilmiyorum, o zamanlar yeteneğim yoktu. Ben dedim ki ben yapacağım lan dedim. <laughs> Ben yapacağım lan dedim. Ne yaptım?
Resim yapmak e, insanın doğasında olmalı bence. Çünkü bazı kişiler resim hiç yapamaz. Bazı kişiler çok güzel yapar. Bazı kişiler resim yeteneği vardır ama denemezler. Ezan okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Yani şöyle diyeyim, evde kal zamanlarında mesela ben e, resime çok ilgim vardı. Ben resime size söylediğim gibi beş yaşında başladım. Bilmiyorum, beş yaşında yapamıyordum. Azim gösterdim ve yapabildim. Bence siz azim göstererek her şeyi yapabilirsiniz. Çünkü ben azim göstererek daha becerikli oluyorum. Azim göstermek yorulmak veya üzülmek değildir. Azim vermek güzel, yani bir amacına ulaştığında başkasını değil. Mesela bir başkasını değil, sizi sevindirir ve sizin daha iyi bir böyle yeteneğiniz olursa, ama boş yaptım, boş ver. <laughs> Ama gerçekten azimli olmak çok güzel bir şey. Ben bunu beş yaşında, beş yaşından sonra anladım. TikTok'ta bir sürü videom var. beş yüz tane videom var. Ama şöyle bir şey var. Video, bak YouTube'dan bir video buluyorlar. Mesela kim buluyor? Bazıları buluyor. TikTok'a yayınlıyorlar. Bayağı bir beğeni alıyor. Biz emek veriyoruz. Gidiyorum Buse Korkmaz'ın videosunu alıyorum. Ceren Yıldız'ın videosunu alıyorum. Edit yapıyor. Mesela ayakkabı fırlatıyor. Buse Korkmaz ayağına atıyor. Bakıyorlar Ceren Yıldız çıkıyor. Bu sadece dört beğeni alıyor. beş beğeni alıyor. Ama onlar YouTube'dan ya mesela YouTube'dan çaldığı videolara alıyorlar. TikTok'a atıyorlar. Bu benim sinirimi bozuyor. Çünkü siz emek vermiyorsunuz ona. Başkaları emek veriyor. Siz onların emeğini çalıyorsunuz ve binlerce beğeni alıyorsunuz. Yani ben buna emek demem. Ben buna bildiğin saygısızlık derim.
Emek gösterilenlere ne kadar beğeni geldiğini ben TikTok'ta son bir senede anladım. TikTok'u ben bu arada iki yıldır biliyorum. Bazıları iki ay biliyor. Bin, binlerce takipçisi var. Benim sadece yüz on, yüz yirmi dört takipçim var. Hakikaten çok sinirim bozuluyor öyle durumlara ve bir ara ben çok sinirim bozuldu. Mesela ne yapıyorlar biliyor musun? Laf sokuyor bir adam. Onu alıyor TikTok'a yayınlıyor. Bak ben YouTube'u küçüklüğümden beri biliyorum ve çok severim. Hatta YouTube'da bir günde ye-, bir ara ben bir kendi kendime challenge yapmıştım. O challenge'ımda bayağı bir video izlemiştim. Bir günde bayağı izlemiştim. Hatırlamıyorum ama bayağı. Bir günümü ona harcamıştım. Ama TikTok öyle mi? Mesela ben bir, bir mesela ben bayağı az sürede binlerce TikTok izleyebilirim. Mesela ben çok güzel dans ederim. TikTok dansları çok severim. Özellikle Biliyorum'un dansını çok severim. TikTok'ta alışkanlık yapıyor ve nasıl desem size, size nasıl desem ki ben. Ve sokakta falan TikTok şarkısı duyduğunuzda dayanamıyorsunuz ve söylüyorsunuz. Hayat böyle geçiyor. TikTok güzel bir şey ama bağımlılık yapıyor. Bilmiyorum. TikTok'a TikTok'u yaratan, ay TikTok'u bulan, pardon özür dilerim, çok özür dilerim. TikTok'u bulanlara çok teşekkür ediyorum. Çok saygı duyarım onlara. Ve TikTok kapatılacak diye bir şey söyleniyordu. Bilmiyorum kapatılacak mı? Ben de hiç bilmiyorum. Kapatılırsa var ya ben ağlarım. Üç gün aralıksız. Resmimi beğenmeyenlere de saygı duyarım. Beğenenlere de saygı duyarım. Bu bende var yani, resmimi beğenmeseler saygı. Neden saygı duy- duymayayım ki? Neden <laughs> resmi beğenmeyenlere saç baş mı girişim? Ya evet, sinirli bir insanım. Evet, doğru söylüyor. Herkes diyor ki sinirli bir insanım. Doğru sinirli bir insansın diyor. Doğru söylüyorlar. Pek sakin bir insan değilimdir. Ama beni sinirlendirmeyin, sana sinirlilik gösteriyorsam o zaman sen haklısındır. Çünkü arkadaşlar ben e, çok çok acayip bir dışlandığım bir zaman vardı benim.
İlkokul zamanı. O anı hatırlamak benim için çok kötü bir an. Öğretmenlerimle vakitim, yani öğretmenlerimle aram çok iyiydi ama arkadaşlarımla hiç iyi değildi. Bir arkadaşım vardı. İki tane, biri kız bir erkek. Yani erkek olan arkadaşım. Yanlış anlamayın, arkadaşım yani. Şey değil. Anladınız siz. Ebrar'la Yiğit. Mesela e, <laughs> ben Ebrar'dan hep mesela kalemim olmazdı. Kalemini izler isterdim. Makasını isterdim, verirdi. Kırardım, bir şey demezdi. Kaybederdim, hiçbir şey demezdi. Kaybetmeme rağmen benimle oyun oynardı. Onu mesela bir ara e, bir ara biz oyun oynuyorduk. Ya şakasına bir şey dedim. Alındı. İki gün sonra özür diledik. Hemen barışıyorduk. Hemen. He, bu arada onlar benim geçmişimde kalsa da benim yeni benim yani yeni arkadaşlarım ne yeni? üç yıl dört yıl falan oldu. Zehra, Filiz, ben üçümüz çok iyi kardeş gibiyiz. Birbirimizi o kadar fazla seviyoruz ki. Ee, Zehra'yla bayağı iyiyiz. Filiz'le de bayağı iyiyiz. Hatta birbirimize kanka diye hitap ediyoruz. Yani diyoruz ki kanka şunu yapak mı? Kanka bunu yapak mı? Biz hep birbirimizle kanka diye konuşuruz. Hep. Bu arada ben havalı bir göz yapacağım. Evet arkadaşlar, gözüm bitti. Ufak böyle şeyler yapacağım. Ondan sonra şey yapacağız. Evet arkadaşlar, resmim böyle oldu. Ay, ters mi gösteriyorum? Şu an ters görünüyor ama arkadaşlar yani kaş doğru, göz doğru. Böyle oldu resmim. Size dur diğer resimlerimi göstereyim. Bu benim diğer resmim. Ya ben çok fazla şey yapmayı sevmem. Yüz böyle şuralar yok mu? Oraları yapmayı sevmem. Yerlerine. Bu çok, bunu çok severim. Mavi göz, mavi gibi bir renk var. Yakından gelin. Bu çok sevdiğim bir resim olduğunu söyleme, söylenemez. Ama güzel yani.
Evet arkadaşlar, lütfen kanalımı beğenin ve abone olun. Lütfen. Ben TikTok'ta birazcık, yani birazcık eskilere göre büyüdüm. Lütfen YouTube'da da büyüyeyim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Ha, bu arada annemdeki hesap. Annemdeki hesap e, şey TikTok delisi dört. Yani şöyle, annemin TikTok'undaki hesap TikTok delisi dört. Babamın TikTok'undaki hesap bizim Adana söz resmi var. Annemin resmi de benim küçüklük resmim, mavi bir şey giymişim. Bir daha söylüyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Hadi görüşürüz.